Herkese merhabalar, ben Sihirbaz Aytaç. Bugün yepyeni bir serinin ilk videosunu çekiyoruz. Ne peki bu seri? Sihirbazın Gözünden serisi. Ne demek bu seri? Şöyle ki zaten TikTok'tan eğer beni takip ediyorsanız aslında bu serinin örneklerini görmüş olmanız lazım orada. Bazı sihirbazlık numaralarının sihirbazın gözünden, yani benim baktığım açıdan nasıl bakıldığını gösteriyordum aslında sizlere. Ve bu sayede sihirbazlık numarasının nasıl yapıldığını öğreniyordunuz. YouTube'da şu şekilde yapacağız. Bir gösterinin nasıl yapıldığını ve hatta nasıl sunulması gerektiğini öğrenmiş olacağız bu seride. Bunun için öncelikle şu anda eğer bitmez, bitmez ama şu lanet virüs biterse eğer, şu karantina biraz olsun azalırsa e, önce gösterileri insanlara sunmayı, daha sonrasında da size öğretmeyi düşünüyorum. Önce gideceğiz dışarıda insanlara gösteri yapacağız ve yapacağımız, öğreneceğimiz numaranın aslında insanlarda nasıl etki bıraktığını göreceğiz. Ve ardından buraya gelip kimseye bahsetmeden numaranın nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Aramızda kalacak. Prova yaptıktan sonra sizler de sunabileceksiniz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden bir an önce gösterilere başlayalım diyorum. Haydi gittik. Malzemelerimiz bir kibrit kutusu, bir madeni para ve bir de kağıt parçası. Birazcık yemek tarifi gibi oldu ama bu birbirinden alakasız malzemelerle dünyanın en efsane şeyini yapacağız. Dikkatli izle. Kibrit kutusunu bu şekilde kapatıyorum ve buraya bırakacağım. Daha sonrasında madeni parayı, bu bir lirayı tam kağıdın ortasına bırakıp önce şu şekilde, sonra şu şekilde, sonra bir kez de yukarıdan katlayacağım ve bir de böyle katlayacağım. Şimdi sadece makasa ihtiyacım var. Bir de makas alıyoruz. Çok dikkatli izle. Ve yavaşça tam ortasından madeni parayı kesip kaybedebiliriz. Şimdi madeni paranın nereye gittiğini düşünüyor olabilirsin. Az önce gösterdiğim bir kibrit kutusu vardı ve içinde sadece kibrit çöpleri vardı. Ama şu anda az önce kaybettiğimiz madeni parayı tam içinde bulabiliriz. Çok havalı değil mi? Kainatın en basit gösterisini yapmak için bir tane kibrit kutusuna, bir tane değil iki tane madeni paraya, bir kağıt parçasına ve bir de makasa ihtiyacım var. İlk başta madeni parayı şu şekilde kibrit kutusunun içerisine sıkıştırıyoruz. Tam olarak şu şekilde. Ve buradan bakıldığında görünmeyecek. Kibrit kutusunu kapattığımda otomatikmen içerisine düşmüş olacak. Bunu hazırladık ve gösteriye başlamak için hazırız. Daha sonrasında makası masanın altında herhangi bir yere ya da cebinize, eğer ortamda masa yoksa cebinize bırakabilirsiniz. En mantıklısı bu şekilde cebinize bıraktınız. Bu kağıt parçasını da şu şekilde hazırlayacaksınız. Ortasına koyduğunuz zaman kağıt parçasını bir kere bu şekilde, bir kere bu şekilde, şöyle ve şöyle katladığımızda ortada kalacak. Çok çok önemli değil, birebir uymak zorunda değil. Sadece katladığınızda içerisinde yer alsın yeterli. Numaranın ilk aşaması bu kısmı hazırlamaktı. İkinci aşaması ise şurada. Bu parayı gerçekten kağıdın ortasına koyup göstere göstere bu şekilde bu iki kanadı katlıyoruz.
İşte burada ikinci aşamaya geçiyoruz. Burada bu paranın bu kağıdın içerisinden kayarak çok rahat bir şekilde düşmesi lazım. Evet, tüm olay burada. Burayı da katladık, burayı da katladık. Daha sonrasında elimi bu şekilde çevirip burada tutuyorum ve üst kanadı katlarken aslında parayı burada avucuma bırakıyorum. Şimdi senin için sihirbazın gözünden bir açı vereceğim ve oradan daha iyi göreceksin.
Evet, parayı ilk katmanın arasına bıraktık. Katladık, bir kez daha katladık ve daha sonrasında burayı katlarken aslında burada parayı düşürüyorum ve daha sonra burayı da katlıyorum. Makasa ihtiyacım var derken bu hareketi yapıp aslında karşıdan elimde hiçbir şey olmadığını ve paranın tamamen bu kağıdın arasında olduğu imajını vermiş oluyorum.
İkinci aşamayı da tam olarak anladığımıza göre gösteriyi en baştan şöyle bir bakalım. Cebimize makasımızı bıraktık. Daha sonrasında kibriti gösteriyoruz ve kibritin kutusunu gösteriye başladığımızda kapatıyoruz. Ve artık zaten para içerisine düşmüş durumda. Bunu bir kenara bıraktık. Şu anda kimse orayla ilgilenmiyor. Ve daha sonrasında seyirciye gösteri göstere ilk kanadı kapatıyoruz. İkinci kanadı kapatıyoruz. Sonra burayı çevirip üstteki kanadı kapattıktan sonra parayı avucumuza düşürüyoruz bu sırada. Daha sonra burayı kapattım ve makasa ihtiyacım var hareketi, bu tamamen benim tercihim, yapabilirsiniz ama en azından burada hem elinizin boş olduğu imajını veriyoruz hem de elimizi cebimize atmanız için bir neden sunmuş oluyoruz. Daha sonra elimi götürdüm, parayı bırakıp bu makası almış oldum. Burada tek yapmamız gereken şey, burada parayı bu şekilde tuttuk. Sihirli anı burada yapıyoruz. Seyirci çünkü şu anda hala parayı bunun içerisinde zannediyor. Burada tamamen sihirli hareketlerle parayı kaybettik. Ve daha sonrasında en başta boş gösterip kapattığımız kutuyu açıyoruz ve çılgınlar gibi alkışımızı alıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki abi peki biz bu gösteri yaparken ya cebimize bakmak isterlerse, işte diğer parayı görmek isterlerse, illa gerçekten bakarlar, kesin bakarlar, mahvoluruz, kahroluruz diyorsan da dostum yapman gereken ne biliyor musun? Eğer bu hareketi doğal bir şekilde yaparsan herkes ama herkes o paranın o kağıdın arasında olduğunu düşünecek. Bunu doğal yapman lazım. Doğal yapman için de çalışman lazım. Bir kibrit kutusu ve bir madeni para kullanacağız bu gösteride ama kibrit kutusunda hiçbir şekilde kibrit falan yakmıyoruz. Yani ortada bir ateş durumu yok. Ama bu numarayı öğrendiğinde ateş edeceksin. Baştan söyleyeyim, o yüzden çok dikkatli izle. Kibrit kutusunu şu şekilde kapatıyorum ve madeni paraya dikkatli bakmanı isteyeceğim. üçe kadar sayacağım. bir, iki, üç dediğimizde bu madeni para tamamen kibrit kutusunun içerisine girmiş olacak ve sen tüm alkışları alacaksın. Kainatın en basit ama en havalı gösterisini öğreneceksin. Yine şu anda iki tane paramız var. Ama bu paraların şöyle bir özelliği var. Mıknatıs tarafından çekilebiliyorlar. Eski beş liralar. Bu tarz paralar yoksa elinizde ataç kullanırsanız çok daha mantıklı. Ben yaklaşık bir on beş dakikadır yirmi dakikadır ataç arıyorum. Kafayı yedim ve bulamadım. Ataçla yapın bu işi. En sağlıklısı, en mantıklısı. Kibrit kutusunun içerisine şöyle bir mıknatıs yapıştırıyoruz. Buzdolabı magnetlerinden bir tanesini alıp hemen buraya pıt yapıştırdık. Ve daha sonrasında üzerine kibritleri yerleştiriyoruz ve böylelikle mıknatıs tamamen kayboluyor.
Bir parayı gizlememiz lazım. Onu da şu şekilde gizleyeceğiz. Böyle kenarından tutturuyorum ve kibrit kutusunun içerisine yavaşça hop sıkıştırıyorum. Evet. Aynı şekilde e, ataçı da burada sıkıştırabilirsiniz. Bu şekilde sıkıştırdığımızda şuradan baktığınızda belki görebilirsiniz. Kapattığımızda zaten otomatikman içerisine düşecek. Aynı tekniği kullanmış olduk. Burada da magnet zaten otomatikman buraya yine yapışacak vaziyette şu anda elimizde. Gösteriye hazırız. Gösterdik ve daha sonrasında kutuyu kapattık ve tek yapmamız gereken kutunun tam altında kalmasını sağlamak. Bunun gibi büyük para yerine ataş yaparsanız çok çok daha kolay olacaktır ve hiçbir şekilde ses çıkartmayacaktır zaten. Tam üzerine getirip vuruyorum. Şu anda burada ancak kutuyu açtığım zaman magnetten kurtulacağı için şu anda magnet buranın altında ve para avucumda kalmış oldu. Bu şekilde bir kez daha zaten diğer paramız da içerisine kendiliğinden düşmüştü kapattığımızda. Kutuyu açtım. Paranın içerisine geçtiğini gösterdim. Para avucumda kaldığı için istediğim gibi cebime bırakabilirim veya ataç olacağı için çok daha küçük olacaktır bu. Ataçı cebime bırakabilir ve gösteriyi sonlandırabilirim. Bomba gibi bir numara daha öğrenmiş oldum. Evet, Sihirbazın Gözünden serisinin ilk videosunu tamamlamış olduk bu sayede. Dediğim gibi bu seri devam edecek, düzenli bir şekilde devam edecek ama gerçekten desteklerinize ihtiyacım var. Siz destek verdikçe ve kanal büyüdükçe ben de dediğim gibi bu videoların prodüksiyonunu artıracağım. Bu sayede daha geniş içerikli ve daha kapsamlı sihirbazlık numaralarını öğrenebileceğiz. Bunun yanında çok çok daha farklı fikirlerimiz var. O yüzden mutlaka ama mutlaka abone olmanı bekliyorum. Eğer numaralarla ilgili herhangi bir yerde takılırsanız lütfen yorumlarda belirtin. Bunları mutlaka inceleyeceğim ve aynı şekilde hangi malzemelerle sihirbazlık numarası öğrenmek istiyorsanız bunları da yorumda belirtirseniz onlarla ilgili sihirbazlık numaraları öğrenebiliriz. Sizlerden tek ricam pratik yapmanız, aynı zamanda da takıldığınız yerlerde bana yorumlardan ulaşmanız olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim o halde. Çok ama çok teşekkür ederim. Hoşça kal.